Merhabalar. Bugün size çok güzel tiyolar vereceğim. Mutlu evlilik nasıl biter, bir yuva nasıl dağılır? Bunları bilmek istiyorsanız bu videoyu dikkatlice dinleyin. Eşinizin telefonuna casus program yerleştirebilirsiniz. Böylelikle arkadaşına anlattığı, sizinle ilgili geçici de olsa e, olumsuz sözleri gerçek sanarak e, aranızda daha güzel e, bozabilir, çözülmez hale getirebilirsiniz. Ayrıldığınız eşiniz varsa eğer evli, ikinci evlilikse e, ilk eşinizden veya ayrıldığınız, flörtleştiğiniz kişiden e, sık sık eşinize bahsederek sizden soğumasını e, ve evliliğinizin bitmesine sebep olabilirsiniz. Aranızda olan tartışmaları ailelerinize yansıtarak çözülebilecek işleri çözülemez hale getirebilirsiniz. Sürekli eşinizi eleştirin, olumsuzlukları yayın, olumlu olan hiçbir şeyi ona bildirmeyin ve söylemeyin, takdir etmeyin. Ee, bir diğeri de eşinize söylemediğiniz güzel sözleri dışarıdaki insanlara söyleyin ki eşiniz sizden iyice soğusun ve bitmez dediğiniz evlilik tık diye bitsin. İyi günler.